Aa, Kavruk orada. Ne yapıyor acaba?
Gel.
Kavruk.
Hanımla. Hayırdır ya? Siz gece gezmesine mi çıktınız?
Hı hı. Kavruk. Bir uyandım. Yanında babam da yoktu. Mavi de yoktu.
Ee.
Aa, ama halam vardı. Yoksa ben artık size yetemiyor muyum küçük hanım ha?
Hayır, yetiyorsun tabii. Ben de seni çok seviyorum. Ama babamı da çok özledim. Kimse babam gibi olamaz. Madem babamla konuşamıyorum, o zaman ben de geceyle konuşayım, değil mi? Nasıl fikir Kavruk? Gece.
Emme işte. Gece de yok.
Nerede ki?
Mavilen.
Ama bir daha sürmeyi, atı binmeyi, hiçbir şey bilmiyordu ki. Nereye gittiler?
He. Aynen ya. Ben de bilmiyorum nereye gittiler ya. Allah Allah. Emme. Ben ne biliyorum biliyor musun?
Neyi biliyorum?
Heh, bu Efe gelin var ya. Ne ediyorsa hepimizin iyiliği için ediyor. En çok da senin için bal tanesi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben sizin meleğinizim. O da benim meleğim. Madem babamla konuşamıyorum, sohbet edemiyorum, geceleri de sohbet edemiyorum. Mavi'yi bekleyelim mi?
Hmm,
Ee, esasen senin babanla konuşman için bir yol daha var.
Nasıl? Telefonla mı?
Ee, yok. Telefonla değil. De bilmiyorum ben. Den mi demen mi Zehra sen ne diyorsun?
Bence söyleyelim.
İyi madem söylüyorum. Kalbinle.
Nasıl yani?
Ya gösteren. Gel bakayım sen. Dur sen dur. Senin boyun buna yetmez seni bodur bozkır çalış seni. Gel bakayım. Gel.
Ben de gelebilir miyim?
Evet.
Gel sen de gel. Şimdi sen oraya bak bakayım.
Hı hı.
Sen orada. Dolunay'ı gördün mü?
Hı hı.
Heh. İşte onu senin baban da görüyor. Hem de sadece görmekle kalmıyor. Ona bakıyor. Seni düşünüyor. Şimdi sen de ona bakacaksın. Kalbinden ne geçiyorsa diyeceksin ama içinden diyeceksin. Sonra baban da söylediğin her şeyi kalbinde duyacak.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii ya halacığım. Hem biz hep küçükken yapıyorduk bunu biliyor musun? Hadi gel.
Gel bakayım. Gel.